Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır bu.
Merhaba arkadaşlar. Burak'la Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size uzun zamandır söz verdiğim garibanın, pislik, ukala garibanın evini patlattığımız videoyu çekiyorum arkadaşlar. Merhaba Şimşek, ne yapıyorsun burada? Evet arkadaşlar, gidiyorum garibanın evine. Bok gibi evi de var arkadaşlar. Kapıya bakın ne biçim açılıyor ya. Neyse arkadaşlar bakın, biz döşeyelim şu mayınları. Arkadaşlar her yere güzelce şöyle. Gariban da şimdi gece gece tarlasında çalışıyor arkadaşlar. Valla onun için de iyi bir sürpriz olacak ya. Zaten e, bir tane çar daha taşınır artık, bu kadar ev onun için lüks arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar gidelim şöyle garibanın evini mis gibi patlatacağız abi ya. Pislik gariban bize hep tuzak kuruyordu abi. Birazdan da Şimşek'le onu biraz kontrol etmeye gideriz arkadaşlar. Evine mayın döşüyoruz şu an. Arkadaşlar şöyle araba garajı da varmış. Şurayı da kırıp girelim ya. Sonuçta pis gariban fakir. Buraları da tamir ettiremez biz patlattıktan sonra arkadaşlar. Şöyle bir tane de arkadaşlar fitillemek için şöyle birkaç tane de etrafına bırakayım arkadaşlar. Evet. Merhaba Şimşek. Hadi garibanın tarlasına gidelim. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an Şimşek McQueen'le garibanın tarlasına doğru yol alıyorum. Çok hızlı arkadaşlar Şimşek ya. Çok güçlü bakıyor arkadaşlar. Şşş, pis fakir. Ne yapıyorsun orada?
Aa zengin merhaba. Ben de gece gece k- çalışıyordum. Şimşek McQueen'i neden getirdin? Aa hayır, ne olur vurma. Bu benim çapam.
Pis fakir. Pis fakir.
Hayır.
Hala toplayamamışsın eşyaları. Pis, ukala fakir.
Tamam, toplayacağım. Ben de yeni geldim.
on dakika sonra, on dakika sonra.
Zibilyon, zibilyon tane iş veriyorsun.
Hey sus.
Ben ne yapayım?
Sözümü kesme lan pis fakir.
Tamam abi. Ta- tamam, tamam abi.
Birazdan evde ol. Seni evde görmek istiyorum.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar.
Ben de bu tarlayı bitirip hemen geliyorum.
E- evet arkadaşlar, fakir şu an onun kurduğum tuzaktan habersiz. Evinin yakınında pusu kuracağım arkadaşlar. Bakalım fakir geldiğinde patlamayı görünce ne bok yapacak. Hemen gidelim arkadaşlar evine.
Affet Allah'ım, çok yoruldum. Her gün her gece bak ağlıyorum. Bir gece vakti alıp da canımı çekemez oldum dünya kahrını. Kederime sustum, boş ver dostum. Halim yok sözler, çok yorgunum. Her günüm isyan, her gece isyan. Bir gece vakti aldım geçmişi. Aldım kalemimi, yazdım dertlerimi, yaktım sigaramı, çektim içime. Lanet olsun geçmişime. Her günüm acı dertle kader.
Arkadaşlar ya Şimşek bugün küsmüş. Galiba çok pusu kurduğumuz için böyle yapıyor. Neyse ben yürüyerek de giderim ya. Arkadaşlar şöyle yol alalım.
Şu patlaması için koyduğum şeyden de bir tane daha koyayım arkadaşlar. Şöyle fitilleme. Şuraya da bekleyeyim arkadaşlar. Acaba fakir ne zaman gelecek ya? Pis fakir. Şurada da çömeyim. Kesin bitmiştir işi ya. Dur bir telefonunu arayayım. Alo fakir, işin bitti mi? Geliyor musun? Hey fakir, açmadın telefonu, ne oldu? Drit dit dit. Arkadaşlar fakir hem telefonu açmadı hem de mesajımı görmedi. Acaba ne yapıyordur?
Dırırın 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 dırırın.
Heh. Alo fakir.
Alo abi, kontürüm bitiyor da sen arar mısın?
Tamam, hemen arıyorum. Arkadaşlar arayalım şu pis fakiri ya. Çok pis bir fakir bu. Dırırın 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 dırırın.
Alo, alo.
Heh, pis fakir, işin bitti mi tarlada?
Evet abi, araba kullanıyorum, o yüzden seni bir iki yıl içinde ararım.
Tamam, hadi gel de evinde parti verelim. Bugün çok çalıştın. Bir ödül hak ediyorsun.
Aa, Şimşek Kek
Adli işlemler başlatıldı.
Queen şey olmuş.
Arkadaşlar pis fakirin evini patlattım.
<laughs> Hayır.
Daha yeni <laughs> video için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evime ne yaptın?
Pis fakiri öldürüyorum arkadaşlar. Pis fakirin daha fazla ölmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ahaha. İki buçuk yıldır.
Lan bu nereden bulmuş bu silahı?